Değerli izleyicilerimiz, Bilirsin İşini programımız bugün Diyarbakır'dan sizlere sesleniyor. Diyarbakır'da adından çokça söz ettirmiş bir markaya konuk olduk bugün. Biz şu anda bir güzellik merkezindeyiz. Saç, kaynak ve tam kapsamlı bir kuaför hizmeti veren Tuncay Bey ile beraberiz. Tuncay Bey merhabalar, nasılsınız?
Hocam hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizleri ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz Tuncay Bey. Tuncay Bey, ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimizin adına sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Tuncay Kızılkan. on beş yıldır sektörün içindeyim. Bay bayan hizmet veriyorum. Kaynak olarak, yoğunluk olarak kaynak ve boya işlemleri yapıyorum. İnsanlar hani benim çalışma sürecimin içinde beni tanıdılar, beni sevdiler. İlgileri bana çoktur. Türkiye'nin birçok yerinden insanlar buraya geliyor. Saçlarını yaptırıyor. Kaynak takıyorlar, ombre yapıyorlar, röfle yapıyorlar, açma boyamalar yapıyorlar, dip boyalar yapıyorlar, çok beğenerek gidiyorlar. Yani insanların bana ilgisi, bana şeyi benim çok hoşuma gidiyor. Tabii bunu ben çalışmama ve hep dürüstlük üzeri çalıştığım için, kul hakkına dikkat ettiğim için en çok da ona bağlıyorum. Yani ben bir işlem yaparken asla malzemeden kısmıyorum. Asla kötü bir ürün ya da kötü bir ilaç ya da kötü bir makas olsun, pensesi olsun, teli tokası olsun, neyse en iyisini, hep en iyisini seçip en iyisiyle yapmaya çalışırım. En iyi şekilde hizmet vermeye çalışırım ve o insan buradan gittikten sonra hem memnuniyet hem de bize dua etsin, bizi beğensin, bizi tavsiye etsin diye çok çaba ediyorum ve bunun karşılığını da fazlasıyla gördüm. Yani burada yaklaşık iki yıldır salon var, iki yıldır burayı işletiyorum ve şu iki yıl içerisinde şunu gördüm. Her gidenin arkasından sekiz dokuz kişi geldi. Ve her gelen kişi de şöyle dedi, hak yemez dedi. Hakkını fazlasıyla verir dedi. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çok şükür böyle çalışıyorum, çabamın karşılığını da alıyorum. Hani insanların bana o bakışı, o baktığı zaman mutlu oluşu beni çok mutlu ediyor. Ben de daha çok üstüne nasıl katabilirim, insanları daha çok nasıl memnun edebilirim? Saçlarına, mallarına zarar vermeden insanların o güvenini daha nasıl daha çok kazanabilirim diye çaba gösteriyorum. Emek veriyorum. Allah da karşılığını veriyor. İnsanlar da beni seviyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Böyle çalışıyorum, çalışmaya her gün üstüne katmak için eğitimlere katılıyorum. Her gün üstüne katmak için saatlerce belki yani bazı günler yani yirmi dört saat boyunca yani insan bir şeyler yerde mankenlerin üzerinde çalışır ya. Ben de yapıyorum yani o kadar usta olmama rağmen yine de insanlara zarar vermemek için, saçların teline zarar gelmesin diye, gece o başını yastığa koyduğu zaman o kaynaklar rahat uyusun diye ya da bir omre yapmışsa o topluma rahat katılsın diye ben hep çalışma, hep çalışma, hep çalışma ve iman yoluyla gitmeye çalışıyorum. Çünkü insan dürüst olursa, insan net olursa Allah ve insanlar insanları hani çok farklı mevkilere, çok farklı noktalara getiriyor. Çok şükür ben de hani Bu iki yıl içinde insanların bu kadar beni tercih etmesi, bana güvenmesi, e, beni sevmesi ben şuna bağlıyorum. Helal çalıştığım için. Harama el uzatmadığım için.
Tuncay Bey, sektörle nasıl tanıştık?
Sektörle şöyle tanıştım. Ee, çocuk yaşta e, dayım kuafördü. Ben de onu çok seviyordum. Hep yanına gidiyordum. Ona özeniyordum aslında. Yaptığı saçlara hep bakardım. Kestiği saçları incelerdim. O saç yaparken saç güzel olduğu zaman mutlu olurdum. Saç kötü olduğu zaman mutsuz olurdum. Ve ben eve giderken kendi kendime diyordum. Ben kuaför olacağım ve dayımdan daha iyi olacağım. Memnun e, böyle insanlar hep beğenecekler. Memnuniyetsiz kimse gitmeyecek. Herkes mutlu gidecek. Sonra e, dayım da zaten bunu fark etti. Dedi ki işte şöyle şöyle bir kuaför var, isim vermeyeyim. Seni orada e, çalıştırayım. Sen orada kendini eğit, çalış. Gittim, başladım. Küçük yaşta başladım. Bayağı küçüktüm. Başladım. Ee, bize müşteri vermiyorlardı zaten yani yaşımızın ve daha yeni olduğumuz için e, kendimi nasıl geliştirebilirim diye hep düşünüyordum. Sonra oranın çalışanları işte dediler şöyle şöyle mankenler var, kendine al ve mankenlerin üzerinde çalış. Ben de e, o çalışıp az aldığım yemeğine gidip manken alıyordum, makas alıyordum, tarak alıyordum, fırça alıyordum. Ve o mankenlerin üzerinde canla başla ama nasıl çalışıyorum? Mankenin üzerinden çalıştıktan sonra dedim ki ben artık insan saçı yapacağıma göre artık bir yerden başlamam gerekiyor ve kardeşimin saçıyla başladım. Benden yaşça küçük kardeşim vardı, kız kardeşim. Ona para verirdim hani şey olmasın diye, içi rahat olsun diye ona para verirdim ve sandalyeye otururdum salonun içinde onun saçlarını topuz yapardım. Bazen kaynak takardım, bazen böyle farklı maşa, bazen de boya, bazen de kesim yapardım. Ee, gönlü rahat olsun diye, içi rahat olsun diye, bana kırıp darılmasın diye ve o sandalyede sıkılmasın diye ben o çalıştığım yevmiyemden hep ona veriyordum. Ben nasıl olsa yarın öbür gün çok iyi bir kuaför olacağım. Ee, kardeşim benim şu paramla mutlu olsun. Ben onun sayesinde kıdem atlayacağım. Ama o saçın üzerinde nasıl çalışıyorum? Yani her gün yeni bir ombre tekniği, her gün yeni bir röfle tekniği, her gün kaynak nasıl daha iyi takılır, nasıl görünmez, kaynağı nasıl daha nasıl başta böyle küçük tutup gizleyebilirim. Çalışmalar yapardım. Sonra salona geçtiğim zaman böyle elemanların saçlarını falan fönlemeye başladım, maşalamaya başladım. Ustam tabii bunu fark etti ve bir konuşma düzenledi. Dedi şu konuşmada dedi ki Tuncay artık gelen müşterinin saçını sen yapacaksın. Uzun zamandır izliyorum seni. Sen de o şeyi gördüm ben. Sen saçları yapacaksın.
Gelen müşteriler geldiği zaman işte Tuncay Bey sizi alsın. Tabii ben o zaman gençtim, kendime bakıyorum, insana da seviyorum. Ama kendimi öyle bir eğitmişim artık müşterinin saçını yaparken ustadan daha iyi ustayım. Öyle söyleyeyim. Yani çırağım ama o kadar ki evde ve o salonda kardeşimin ve mankenlerin üzerinde çalışmışım ki artık ustadan daha usta olmuş şeyde girdim müşterinin saçına. Hangi kişinin saçını yapıyorum ve insan severek yaptığı zaman çok başka oluyor. Yani o kadın çıkar çıkmaz diğer gün hemen yine geliyor. Ve benim saçımı Tuncay fönlesin, benim saçımı Tuncay yıkasın, benim saçımı Tuncay kessin, benim saçımın toplamasını Tuncay yapsın, benim saçımın kaynağını Tuncay taksın. Böyle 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 bir sonra bir, bir baktım ki şöyle insanlar inanın şöyle bir sıraya dizilirdi. Çalıştığım salon da bayağı bir, yani şu an Diyarbakır'da bayağı bir nam oldu. Şöyle bayağı bir büyüktü ve insanlar böyle sıraya girerdi. Bir sürü usta vardı böyle on beş, on altı, on yedi böyle bay bayan böyle karışık. O kadar kişi içinde ısrarla insanlar diyordu ki şu genç benim saçımı yapacak, Tuncay yapacak.
Evet değerli izleyiciler, Diyarbakır programımız hız kesmeden devam ediyor. Bizleri izlemeye devam edin.